Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Hafta sonunuz çok enerjik, çok güzel geçiyordur. Ben de bu hafta sonunu değerlendireyim dedim. Şöyle güzel bir video çekeyim istedim. Bugünkü konumuz bedel ödetmek. Şimdi bazı durumlar var ki ilişkilerde karşı tarafa bedel ödetmediğimiz için karşı taraf istediği gibi davranıyor. Bizi umursamıyor. Bizi anlamıyor. Şimdi bu konuda, böyle bir konuda ne yapmamız gerekir? Karşı tarafa bedel ödetmemiz. Yani gerçekten ortada bir sorun varsa ve karşı taraf bu durumu umursamıyorsa veya sorunu geçiştiriyorsa veya size diyor ki bu sorun senden kaynaklanıyor diyorsa, şimdi bu konuda karşı tarafa gerçekten bir bedel ödetmemiz gerekiyor. Şimdi bedel ödetmeye örnek verecek olursam, önce şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki önünüzde bir sınav var. Bu sınava çok çalışırsanız, emek verirseniz gerçekten yüksek puan alacaksınız. Ama az çalışır, daha çok gezer tozar keyfinize bakarsanız sınavdan tabii ki düşük not alacaksınız. Şimdi düşük not almak bedel ödemektir. Yani çalışmadınız, rahatınıza baktınız ve sonucunda bedel ödediniz, düşük not aldınız, kaldınız. İlişkilerde de şöyle bedel ödetebiliriz. Mesela diyelim ki bana bir soru cevap geliyordu Instagram'dan, onun üzerinden anlatayım size. Bir arkadaşımız şunu söylemiş. Hocam sevgilim çok ilgisiz, ilgisiz olduğu için ondan ayrıldım. Sonrasında geldi, özür diledi, barışmak istedi. Haklısın dedi. Sana karşı evet hata yaptım, ilgisiz davrandım dedi. Barıştık ama hala ilgisiz. Aynı şekilde devam ediyor. Veya başka bir örnek vereyim. Yine bir soruda şöyle bir şey sormuşlardı. Hocam sevgilim başka kızlarla yazışırken yakaladım Instagram'dan. Sonrasında bana dedi ki ya onlar bana yazıyordu. Ben cevap verdim sadece, ben yazmadım. İnkar ediyor mesela. Ya bu iki konu yeterli diye düşünüyorum örnek için. Siz bu örnekleri daha da çoğaltabilirsiniz. Yine bana sorularda sorduğunuz zaman ben bedel ödetmen gerekiyor dediğimde de bu videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, bedel ödetmek nedir, nasıl yapılır? Bedel ödetmek için bir kere kaybetme korkunuzu bir kenara bırakacaksınız. Bu ilişkiden ayrılabileceğinizi, bu ilişkiden ayrılmak isteyeceğinizi artık karşı tarafa göstermeniz gerekiyor. Yani diyeceksiniz ki ya işte Ahmet, Mehmet neyse Ayşe, Fatma. Ya ben bu ilişkide senden İlgi görmüyorum. Yani bir durum var, mutsuzum ben. Böyle ilişki olmaz. Yani bizim arada bir buluşup bir şeyler yapmamız gerekiyor, iletişim kurmamız gerekiyor. Ben her türlü sorunumu sana anlatabilmeliyim. Senin sorunlarından haberim olmalı. Yani biz bunların hiçbirini yaşamıyoruz. Gerçek bir ilişki yaşamıyoruz. Bu ilişki benim tarzım değil. Ben bu ilişkide kalmak istemiyorum deyip ayrılmanız gerekiyor. Ayrıldıktan sonra da adım atmamanız gerekiyor. Yani nasıl adım atmayacağız? Şimdi ayrıldınız, bütün bunları söylediniz ve ayrıldınız sevgilinizden. Suyumu da yanıma koyayım. Şimdi ayrıldık sevgilimizden ve sevgilimize düşünme fırsatı vereceğiz. O bir düşünecek, bizi kaybedecek, yani biz ayrıldık ya, bizi kaybetti. O bir düşünecek, ben gerçekten seviyor muyum bu kadını veya bu adamı? Gerçekten seviyor muyum? Gerçekten doğru mu söylüyor? Bu düşünme sırasında gerçekten sevgisi varsa ve sizi kaybetmek istemiyorsa hatasını anlayacaktır ve size gelip evet gerçekten haklısın, ben bu konuda hata yaptım, ilişkimize tekrar devam edelim diye sizi ikna etmelidir. Ama buna ikna edene kadar gerçekten birazcık hani uğraştırmanız gerekiyor. Çok da fazla hani naz yapın demiyorum da hani birazcık ama yani nasıl tekrardan ikna olacağım, nasıl tekrardan emin olacağım böyle bir şey yapmayacağına gibi birkaç bir şey böyle uğraştırmanız gerekiyor. Birkaç bir şey söylemeniz gerekiyor. Şimdi bu kısımda, bedel ödetme kısmında gerçekten şu nokta çok önemli. Bir insana bedel ödetmek istiyorsanız öyle bağırıp çağırıp, trip atıp, surat yapıp, sorun konuşarak bedel ödetemezsiniz. Çok kibar olmanız gerekiyor. Çok nezaketli davranmanız gerekiyor. Yani hani bu ayrılma kısmı var ya, siz sevgilinizden ayrılıp ona bedel ödetirken orada çok kibar bir şekilde nedenlerini söylemeniz gerekiyor. Ve karşı taraf siz çok kibar davrandığınız için bunu çok daha net anlayacaktır. Ama ona böyle saldırıyla giderseniz, sevgilinize saldırarak, bağırarak, çağırarak giderseniz asla bedel ödetemezsiniz. Çok kibar, çok nezaketli, cümleleri, kelimeleri çok doğru kullanarak karşı tarafa ayrılmak istediğinizi söyleyeceksiniz. Ne yaptınız burada? Onu kaybetmekten korkmadınız ve ona kaybetme korkusu hissetmesi için düşünme fırsatı verdiniz. Daha sonrasında sizi gelip ikna etmeye çalışacak. Evet haklısın, ben burada hata yaptım, çok özür dilerim. Hatta birkaç gün, belki bir iki hafta affetmeyeceksiniz. Birazcık bunu anlamasını sağlayacaksınız. Daha sonrasında da tamam o zaman bir daha deneyelim. Tamam bir bakalım tekrardan ilişkimize diye affedebilirsiniz.
Yalnız arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Şimdi kaybetme korkusu verirken karşı tarafa yapmamanız gereken bazı noktalar var. Onunla hani düşünme süresi verdiniz ya, söylediniz, ayrıldınız, geri çekildiniz, düşünme sırası verdiniz. Geri çekilme videomu da izleyebilirsiniz. Kısaca şunu da söylemek istiyorum. Geri çekildiğiniz noktada onu stalklamayacaksınız. Onun ne yaptığıyla ilgilenmeyeceksiniz. Ona mesaj atmayacaksınız. Onunla iletişim kurmayacaksınız. Instagram'dan da çıkaracaksınız. Telefon numarasını da sileceksiniz. Yani adam sizin gerçekten gittiğinize inanacak. Gerçekten giderseniz eğer bedel öder. Gerçekten gitmezseniz bedel ödemez. Yani ilişkiyi tamamıyla bitirmiş, artık onu unutmaya başlamış, unutuyormuş izlenimi vereceksiniz. Ve şunu da eklemek istiyorum. Gerçekten bazı şeyleri kaybetmeden kazanmanın bir yolu yok. Bedel ödetmek de böyle. Onu kaybetmeyi göze alacaksınız ki bu ilişkiyi yeniden kazanasınız. Yani gerçekten bazı konularda bakın bunu yapın. İster evli olun, ister bekar olun, hiç fark etmez. Eşinizden yana saygısızlık görüyorsanız, ilgisizlik görüyorsanız, eşinizden yana bazı konular görüyorsanız, mesela eşiniz ailesiyle aşırı derecede haşır neşir, onları çok böyle el üstünde tutuyor ama sizi eziyor, sizi önemsemiyor. Bu konularda bedel ödetin. Tabii ki bu bedel ödetmeyi kullanmayın. Yani ona karşı kullanmayın. Gerçek bir durum varsa üzüldüğünüz, gerçekten bedel ödetilmesi, onun biraz silkelenmesi, kendine gelmesini istiyorsanız ilişkide bu bedel ödetme konusunu yapabilirsiniz. Arkadaşlar bedel ödetme videomuz bu kadar. Şimdilik başka videoda tekrardan görüşmek üzere. Sizi çok öpüyorum. Lütfen kanalıma abone olun ki videoların devamı gelsin. Çünkü bakıyorum izlenme sayısı çok fazla, abone sayım az. Sizden rica ediyorum, abone olursanız çok çok mutlu olurum. Sizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.